Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu müminlerin bazı hakları vardır. Diğer müminler üzerinde bir haktır ki o hakka riayet etmek. O hakka riayet ederlerse Allah'ın hakkına riayet etmiş olurlar. O hakka riayet etmezlerse Allah'ın hakkını çiğnemiş olurlar. Var mı böyle bir şey? Evet vardır. Müminin bazı hakları vardır. Diğer müminler o müminin hakkını eda etmeleri gerekir. Onlar da nedir? Beraber öğrenelim. Yine diyor ki Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun. Anhu kal, kâle sellem İnna Allah azze ve celle yekul yevmel kıyame. Kıyamet gününde Cenab-ı Hak buyuruyor. Ya İbni Adem, ey Adem'in çocukları, yani ey ehli iman. Merittu felem teudni. Ben hastalandım ama benim ziyaretime gelmediniz. Kal İbni Adem, Adem'in çocukları yani müminler derler ki Ya Rabbi keyfe a'uduke, nasıl seni ziyaret edeceğim? Ve ente Rabbul alemin, sen alemlerin Rabbisin. Kal Cenab-ı Hak Emma alimte enne abdi fulanen maride. Sen öğrendin ki benim filan mümin kulum hastalandı. Felem ta'udhu, sen onu ziyaret etmedin. Ama alimte enneke lev udtehu levecetten indehu. Sen biliyordun ki, bilmiyor musun? Sen onu ziyaret etseydin beni o hasta kulumun yanında ziyaret etmiş olurdun, görecektin. Ya İbn Adem ya İbn Adem istat'amtuke felem tut'imuni. Ben dedim bana yedir, sen bana yedirmedin. Kâle ya Rabbi, Adem'in çocukları yani müminler yine derler ki Ya Rabbi kefe at'imuke, nasıl yedireceğim? Ve ente Rabbül alemin, sen alemin Rabbisin. Kâle Allah ama alimte ennehu istat'ameke abdi fulanun felem tut'imuhu. Sen bildin ki kim benim filan aç kulumu açlığını giderirse, yani benim açlığımı gidermiş olur. Sen gidermedin. Felem tut'imuhu. Ama alimte enneke lo at'amtehu. Bilirsin ki eğer sen ona itham etseydin, yani ona onun yeme içme zarureti ihtiyacını giderseydin, levecette zâlike indi. Yani benim o ihtiyacımı gidermiş gibi olurdun. Ya İbn Adem isteskituke felem teskini.
Yani ey Adem'in çocukları diyor. Yani ben sana dedim ki bana su ikram et. Su istedim senden. Sen de vermedin. Allah Allah. Kal ya Rabbi, yine o müminler diyorlar ki ey Allah, ey Rabbim, keyfe eskike, sana nasıl su vereceğim? Ve ente Rabbul alemin. Kâle isteskâke abdi fulanun felem teskihi. Filan kulum dedi ki bana bir su ikram et, sen vermedin. Ama alimte enneke lev sakaytehu, eğer sen onun susuzluğunu giderseydin levecette zâlike indi, beni onun yanında bulurdun. Yani benim susuzluğumu gidermiş olurdun. Ravah Müslim, bu hadisi Müslim rivayet ediyor. Yani Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle demiştir. Allahu Teala kıyamet gününde ey Adem'in oğlu hastalandım da ben ziyaret etmedin buyurarak o kul ise ya Rabbi ben seni nasıl ziyaret edebilirim ki sen alemlerin Rabbisin diyecek. Allahu Teala hatırlamıyorum. Hatırlamıyor musun? Filanca kulum hastalandı da sen onu ziyaret etmedin. Bilesin ki onu ziyaret etseydin beni onun yanında bulurdun. Yani kim benim hasta bir kulumu Allah için ziyaret ederse benim rızamı alacaktır diyecek. Sonra ey Adem'in oğlu senden yiyecek istedim. Yani acıktım, sana yemek istedim. Yani yine o kulumu sen beni duyurmadın. Buyuracak. Yani sen benim o aç kulumun açlığını giderseydin benim açlığımı gidermiş gibi olurdun. Adem oğlum ya Rabbi sen nasıl duyurabilirim? Seni nasıl duyurabilirim? Yani ben kimim ki sen duyururum? Sen Allah'ın Rabbisin. Allah-u Teala ona cevap diyor. Cevaben diyor ki hatırlamıyor musun? Filanca kulum senden yiyecek istedi de sen ona vermedin. Eğer ona yiyecek verseydin bu yaptığının karşılığını benim yanımda bulurdun diyecek. Sonraki diyor ki ey Adem oğlum senden su istediğimde sen yine vermedin diyecek. O da diyecek ki o ya Rabbi sen nasıl su veririm, sana su vereyim. Sen alemlerin Rabbisin dediğinde Allah-u Teala böyle diyecek. Hatırlamıyor musun? Filan kulun senden su istedi de sen vermedin. Bilesin ki eğer ona su verseydin bu yaptığının karşılığını yanında bulurdun.
Cevabını verecekti. Evet, bu hadis Müslim'de bir bahsinde geçiyor. Hadis-i şerif müminleri yedirmenin, içirmenin ve hasta ziyaretinin ehemmiyetini haber vermektedir. Özellikle bu asırda. Hakikaten yediremiyoruz, içiremiyoruz ve hastaları da ziyaret etmiyoruz. Hasta ziyareti Müslümanın Müslüman üzerinde haklarından biridir. Resul-i Ekrem Aleyhisselam hasta ziyaretine çok teşvik etmiştir. Ne kadar çok mükafat vereceğini de haber vermişlerdir. Her ne kadar hadis-i şerifte hitap adam oğluna ise de asıl murad müminlerdir. Yani gel Müslümanlar değil, özel derdi müminlerdir. Cenab-ı Hak mümin kuluna verdiği değerden dolayı yukarıda hadiste hastalığı, açlığı, susuzluğu kendisine izafe etmiştir. Allah Allah. Mümin kul hasta olduğunu yemek ve istediği halde ben hasta oldum, ben yiyecek su istedim demiştir. Hadisin manası gayet açıktır. Diyor ki, zira muradın ne olduğunu Cenab-ı Hak kendisi izah ve tefsir etmiştir. Hasta ziyaret etmenin, muhtaçlara yemek yedirmenin ve su dağıtmanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu